Merhaba dostlarım, Çok Oyun kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün Wolfenstein'ın altıncı bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Ee, heyecanlı bir yerde kaldık. Ee, Nazilerin en iyi araştırma üssüne giriyor arkadaşlarım. Artık e, savunmada değiliz, artık saldırıya geçtik. Bakalım araştırma üssünde bizi neler bekliyor. Lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlarım. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet, en son buradaydık dostlar. Araştırma üssüne girdik. Görevimiz neydi? Hangara gideceğiz arkadaşlar. Orada bir tane uçak çalacağız bildiğim kadarıyla. Mükemmel zih. Evet, burada işimize yarar şeyleri toplayalım. Ne oldu şimdi? Hop. Ne oldu şimdi? Burada bir şey yapacağız arkadaşlar büyük ihtimal ama hangara girmenin bir yolunu bulacağız. Ee, san-, sanırım buldum arkadaşlar galiba. Bir saniye. Ama buraya giremiyoruz maalesef.
Gotta be a way in there.
Bir ulaşmanın bir yolunu bulmamız lazım ama nereden bulacağız bakalım. Ama ben silahımı alayım şimdi. Hangara ulaş. Hangara nasıl ulaşacağız kral ya? Üstüne çıksak. Hmm. Muhtemelen zaten üstüne bir şey yapacağız dostlar. Şuradan. Evet, işte burada. Üstüne. Ha, bir dakika dur. Keseceğiz mi oraları bir dakika? Galiba keseceğiz. Yok. Yukarıya bir tekrar bir çıkalım. Heh, şuradan keseceğiz arkadaşlar. Onu kestik.
One more.
Tamam.
Right. Let's fire it up.
Şimdi. Şimdi mumyalayacağız dostlar herhalde. Bakayım. Kesecek mi? Evet. Güzel. Hadi canım. Lazer silahını mı aldık? Hoppa. Ay, lanet olası seni. Yeni nesil silah. Eskisine merak <laughs> Eskisine merak verdi.
I think you're in the room that's blacked out on the blueprint.
Senin planın
The door is reinforced with blast shields. You'll have to find another way out.
patlamaya da Oğlum. E. Hangi kapıyı keseceğiz biz? Şurayı mı? He.
I see a small plumbing channel behind the north wall.
Koridorun arkasında küçük bir tesis.
Look for some form of access point near the floor.
İnce metali kesmek için he, C'ye. He. Hem şey he, şöyle iki çeşit kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem normal silah hem kesme silahı olarak kullanabiliyorsunuz. Aa, güzelmiş be. C'den değiştiriyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Vay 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 güzelmiş. Vay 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 güzelmiş arkadaşlar. Harbiden iyiymiş yani.
About two floors up is an access point leading directly into the hangar.
İki kat yukarıda. E, yukarıda bunda şarjı bitiyor ya. Ben şimdi Allah attık aşağıya ama niye attık hiçbir fikrim yok arkadaşlar. <laughs> Boşuna attık aşağıya doğru. Boşuna attık.
You should be very close.
Mesela şurada bir şarj edelim.
The hangar is where the Project Whisper helicopter prototypes are kept.
Hangar portatif helikopterin tutulduğu fısıltı projesi orada. Fısıltı projesi orada. Bunu bir dolduralım. Ben doldurduk arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Şimdi şimdi şimdi. Ha, bunda da şey yoktu değil mi ya? Pardon. Neyse biz şunu şimdi alalım dostlar. Evet şöyle önümüzü açtık. G'ye bastık arkadaşlarım. Kesme moduna geçtik. Şöyle. Şöyle kesme modunu yaptık. Evet kestik şöyle. Şimdi devam ediyoruz.
There's my helicopters. That's asset engineering.
Oo işte benim helikopterim.
That's your bottom dollar it is.
Aga bunu kaçıracağız mı be? Çok iyisin be ama arkadaşlar şimdi bunu şimdi bunda bir bedeli var bu arada ha. Eyvah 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 eyvah. Eyvah bu hiç kolay olmayacak arkadaşlar. Buraya da onu söyleyeyim. Nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Şu anda çok korkuyorum. İlk önce şu, şu kekoyu bir uçurmam lazım arkadaşlar. Evet. Eğil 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 eğil. Vallahi dolaşıyorlar arkadaşlar. Aa, vallahi çok tırsıyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar hedefim şunun arkasına geçip. Vallahi hedefim ne şu anda hiçbir fikrim yok. Onu da bilmiyorum. Nerede o gezen şey? Şimdi şurada bir tane var. Oo. Oh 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 mis. Bir şey koşa koşa geliyor.
Ha, şimdi şurada bir keko var. E, korkuyorum. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Ben şuradan bir sızma yaptım arkadaşlar, bakayım. Yani eğer burada bir alarm verilirse arkadaşlar var ya, ben biterim ha. Burada bir alarm yersek ben nane yedim yani. Burada bir bir, bir alarm alarm Allah muhafaza bir alarm yersek burada yandık yani. Hakikaten yandık. Ben şunları bir yenileyim. Ne olur ne olmaz. Tamam mı? Yani oraya geçmenin nasıl bir yolunu bulacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hiç fikrim yok ama yani buralardan bir şeyler yapabilir miyim diye düşünüyorum ama yok, buralarda bir şey yok. Şimdi dostlar, helikopter şu. Ama oraya nasıl gideceğim bilmiyorum, hiç fikrim yok. Ee, eyvah, gördü bir şey. Vallahi gördü beni. Oğlum sakin ol lan, tamam. Buraya mı geliyor lan? Gelmez buraya ya. Gördü beni. Evet. Hop. Evet. Arkadaşlar şu üstte bir yol var. Orayı bir denemeye çalışacağım. Deneyebilirsem. Ama oraya nasıl çıkacağım? Hiç fikrim yok. Oraya çıksam ne olacak? Onu da bilmiyorum arkadaşlar ama. Yani oraya çıksam ne olacak? Herhangi bir geçiş yok oralardan. Şimdi beni gören hangisiydi? Oha, delik açmış oraya lan. Oraya delik açmış oğlum adam. Oo. Arkadaşlar korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Eğer bir alarm yersek nane yedik. Ben şimdi ne yapmam lazım? Oo, bunun şeyleri. Abi bir dakika ya. Görüş alanında. Tamam evladım bir dur. Bir tanesini öldürdük. Şundan atsak şey oluyor mu acaba? E, bitti. E, bitti bu.
Hah, şimdi nane yedik arkadaşlar işte. Nane yediğimiz şimdi resmidir işte. Nerede o ya? O de... Görsem ben onu da bir kurtulsam ondan ya. Daha sinyal vermedi gerçi ama. Nerede bir görsem ben onu? Heh, tamam. Şimdi artık benim işim makinelerle arkadaşlar. Şimdi makineleri nasıl yapıştıracağım onu bilmiyorum. Ya oğlum. Şurada bir tane makine var dostlar. Şimdi şöyle. Şimdi şu makineleri ya bunu alalım ya. Ana, o bir kere de bitiyor ya. Ama olmaz ki ya. Evet, beynini açtım arkadaşlar onun. Beynini açtım. Beynini açtım. Beynini açtım. Tamam. Beyni açıldı. Beynini açtım onun. Tamam. Ya bu da çabuk bitiyor ya. Evet, kaç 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 kaç. Aslında şu taret. Geber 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 geber. Tamam. Ah, şimdi şu taretlerle yapabilirim arkadaşlar onu. Bir dakika, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ama yok ki. Bir dakika. Bir dakika. Ya bu da tek atışlık ya. Başka şansım yok arkadaşlar. O taret almam lazım. Nereye gitti lan o? Geber! Geber pislik, geber geber. Geberdi. Al. Abi git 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 git, helikoptere git. Hop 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 hop. Lan nasıl gideceğim oraya ben? Lan binsene lan. Lan binsene vicdansız. Aa, binemiyorum. Vallahi binemiyorum. Bu adamları öldürmeden binemeyeceğim herhalde arkadaşlar. Tamam, bana getir bakayım. Bana getir bakayım sen. Alarm verdiler.
Geber. Hop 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 hop. Her yerden geliyor arkadaşlar. La senin. Geber. Oy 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 oy. Heh. Hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı. Neredeler? Eyvallah geliyorlar arkadaşlar vallahi. Geber. Geber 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 geber. Seni lanet olası seni. Hemen şarjörleri topla. Her yerdeler, her yerdeler, her yerdeler. Hello friend. Hello boy. Doldur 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 doldur. Lan. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır olamaz ama ya. Hayır ama olamaz ya. Tam sonu or orada ölünür mü? Allah kahretmesin. Tabi de nereden başladık? Tabi de nereden başladık? Tabi de nereden başladık? Lanet gelsin. Tabi de nereden başladık ya? Tabi de nereden başladık ya? Tabi de nereden başladık? Şimdi şuradan şunu yapıştırabilir miyim acaba? Onu yapıştırdık. Başka nerede vardır bu? İleride var arkadaşlar bir tane. Yerde gezen var bir tane. Nereden geliyor? Şöyle arkasını bir dönsün. Yapıştıracağım onları arkadaşlar. Aa, şurada var bir tane keko. Onu da öldürdüm. Şimdi son bir tane kaldı şu ileride de. Onu nasıl yapıştıracağım bilmiyorum arkadaşlar vallahi. Eyvah. Görüldük arkadaşlar. Eyvah görüldük.
Used to be easier. You didn't have big honking Robots, and I had an army.
Ya versin alarm, ne olacak ya? Versin alarmı ya. Ver abi alarm ver, ver, ver. Sizden korkan sizin gibi olsun. Arkadaşlar tek tek atıyorum burada. Daha çok etki olsun diye. Bakalım uzaktan ne kadar etki edebilecek bileceğim bilmiyorum ama kafasına kafasına vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Heh. Ama çok etki etmedi. <laughs> Aslında şu güzel yapıştırır ona. Aa, şu yukarı çık çıkayım. Bir dakika dur. Dur bir dakika, şu yukarı çıkayım. Hemen şu tar taretlerle yapıştırabilirim bence. Ay eyvah, yanlış yere koydum. Şuna zaten bayağı bir zarar vermiştim arkadaşlar. Şunu bence yapıştırabilirim. Tamam, onun beyin, onun beynine, beyninin pekmezine kattık arkadaşlar. Şimdi şu. Geber. Tamam, onun, bunun da beyninin pekmezine kattık arkadaşlar. Evet. Şimdi alarm verildi işte. Eyvah. Arkadaşlar benim şeyim yok şimdi. Koş koş koş. Hop hop hop. Ne zırh var ne bir şey var. Benim buralardan bir şeyler toplamam lazım arkadaşlar. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Git buradan. Koş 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 koş. Zırhları toplayalım şuradan. Nerede bu şimdi değişikler? Şuradan zırhları toplayalım. Topla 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 topla. Nerede bakalım o? Tepede galiba. Benim canımı sıkmayın ha. Tamam mı? Nerede? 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 Aa, gördüm seni. Seni gördüm. Nerede? Şurada şeyler var arkadaşlar. Onları da alayım. Nerede?
Evet, onu da indirdim. Koş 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 koş. Kim nerede şimdi ya? Ben bir, bir görsem şimdi siz var ya. Anında gördüm seni. Nerede? Anında seni gördüm. Ölmedin mi? Evet. Başka isteyen var mı? Var mı başka isteyen? Ne yapacağız biz şimdi? Ha, şuraya gidecekmişiz arkadaşlar. Gidelim bakalım. Geber. Tamam. Burada ne varmış? Neler oluyor? Kapı açılıyor arkadaşlar. Hangarın kapısı açıldı. Eyvah. Hey, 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 hey. Arkadaşlar ciddi problemimiz var gibi görünüyor. Arkadaşlar ciddi sorunlarımız var. Kaç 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 kaç. Abi ben nasıl yapacağım onu şimdi ya? Şu taretlerle yapsam. Git lan buradan. Eyvah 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 eyvah. Ee, bunun e, şey doldurma bir şeysi vardı ya. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir yerden dolduruyordum ben. Nereden dolduruyordum? Nereden dolduruyordum? Ey, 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 kaç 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 kaç. Ya bu nereden geldi? Ben orada kaçsam. Kaçamıyor mu? Oraya gidiyor bana ama. Vallahi orayı da koruyor bu. Ben nasıl yapacağım onu bilemedim arkadaşlar. Eyvah. Ya bunun şeyi bulamadım arkadaşlar. Bunu doldurduğum bir yer vardı benim ya. Eyvah geliyor. Şarj doldurduğum bir yer vardı. Orayı bulamadım. Aslında onu bulsam bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum ama onu bulamadım. Bir dakika, onu bulmam lazım benim şimdi. Acilen. Neredeydi bu şarj doldurduğum yer ya? Aslında o iş yaptırırdı bana arkadaşlar. Nerede o? Direkt karşıya gidiyor bana ama. Karşıya git. Eyvah eyvah eyvah. Heh heh buldum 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 arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Dolduramadık, şarjı dolduramadık. Çabuk dol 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 çabuk dol çabuk dol çabuk dol, tamam.
Beynini akıttım. Evet, şurada aşağı doldurup doldurup benim buna yapıştırmam lazım arkadaşlar. Çok çok doldur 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 doldur. Evet. Kaç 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 kaç. Oy kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Doldur. Doldur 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 doldur. Lan oğlum. Heh. Şeyini, zırhını kırdım arkadaşlar. Zırhını zırhını kırdım. Şuradan hemen şarjı doldur. Doldur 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 doldur. Zırhını kırdım arkadaşlar. Ya oğlum benim canımı sıkma lan. Eyvah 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 eyvah. Doldur doldur doldur. Biraz yakına gitmem lazım arkadaşlar. Uzaktan çok etki etmiyor galiba. Lan kaç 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 kaç. Oğlum senin var ya benim benim canımı sıkma lan. Kaç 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 kaç. Al. Beyninin pekmezini akıtırım senin ha. Benim canımı sıkma.
Right. Nazis dead. Nazi robots dead. Robot your shit.
Al.
Helicopter secure.
Aç köpek seni. E, ne oldu şimdi? Ne yapacağız? Anlayamadım arkadaşlar, ne yapacağız? Yukarıya mı çıkacağız? Ne yapacağız? Anlamadım ki.
There's a control room on the upper level.
Üst katta bir kontrol odası var.
From there, you can open the hangar.
Herhalde bir asansör. Şuradan. Bakalım arkadaşlar yukarıya doğru. Alet. Alet hayvan. Güzel bir aletmiş bu arada. Evet.
Well done, Blazkowicz. Don't move, you're getting visitors.
Ziyarete geliyoruz. Gel bakalım.
You folks are crazy.
Hoppa. Ben aşağı ineceğim galiba dostlar.
No, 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 no. Klaus! Klaus, are you all right? Are you okay? Nothing broken.
Harika. Hiçbir yerim kırılmadı.
Careful, all right? I can't have you dying on me. Captain, pick up Put her in the pilot seat of the last helicopter.
Helikopter alacağız galiba dostlar bu sefer. Elim aşağıya.
Come pick me up, Blazkowicz! I don't have all day!
Gel beni al buradan Blazkowicz.
My hero.
Aldık seni bakalım. Oo, helikopter gidiyor. Güzel. Güzel. Helikopterleri ele geçirdik. Nereye? Ha, şuna mı? Bunu da biz mi kaçıracağız? Evet, galiba öyle olacak arkadaşlar. Evet, bunu da biz kaçırıyoruz.
All aboard!
Herkes binsin.
How did you survive? I thought you were dead.
Nasıl hayatta kaldın?
Don't remember much.
Öldüğünü sanmıştım. Pek hatırlamıyorum.
Remember punching Hans Gross in the face.
Hans'in yüzüne yumrukladığımı hatırlıyorum.
Remember ascending into the sky.
<laughs>
For a moment there, I thought I was going to heaven. Then falling, then pain.
Ardından düşme.
First pain of my life. Felt like my insides were running out through my back.
Hayatımdaki en kötü acıydı.
Could barely move.
Sanki içim dışıma çıkıyor gibi. Zar zor hareket edebildim.
Had to crawl. They found me after three days in a ditch.
Uf.
Long months in a Kreisauer hospital bed.
Uçakları çaldık dostlar.
They were shoving tubes in me. Infection. These things I don't want to remember.
Enfeksiyonlar. Ah, bunları hatırlamak istemiyorum.
I'm sorry about your legs.
Don't be. I've learned how to fly.
Üzülme. Uçmayı öğrendim. Haydi baba gelsin. <laughs> İşte bu. Oha. Oha oha.
Caroline! These things won't fit inside the tunnel!
Oha.
Yes, they will. Trust me.
Uuu, hareketlere bak. Ani dalış.
No way, no way, no way!
Vay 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 vay. Vay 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 vay, hareketlere bak sen.
Have you finished complaining?
Şikayetlerin sona erdi mi?
For now, this is top priority.
Şimdilik en büyük önceliğimiz Ah,
What is the Dat Yichud? How can we get in contact with them? Anya, what do we know?
Very little, but I have some ideas.
Anya ne biliyoruz?
Good. Anya, you take the lead on this. Blazkowicz, whatever she needs, you help her find it, yeah?
Blazkowicz. Edeceğiz edeceğiz. Evet dostlar, burada kalalım. Ee, müthiş bölümdü arkadaşlar. Vallahi sonrasını merak ediyorum şu anda. Uçakları da kaçırdık, helikopterleri. Bakalım sonrasında ne yapacağız. Dostlarım izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.